Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia T V'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerimiz iki Nisan iki bin yirmi beş Çarşambayı gösteriyor. Ben Ferhan Koseoglu. Günlere çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün hangi gelişmeler var? Şöyle haber başlıklarına bakalım. Almanya'da vatandaşları ilgilendiren çok önemli bir gelişme var. Malum koalisyon görüşmeleri sürüyor. S P D ile C D U arasında İlerleyen yıllarda önümüzdeki dönemde emekli ilgilendiren çok önemli bir karar alındı. Erken emeklilikle ilgili birçok vatandaş da aslında partilerden gelecek bu açıklamayı bekliyordu. Onun detayını sizlerle paylaşacağım. Yine son dönemde özellikle bürokrasi Almanya'da vatandaşları zorluyor. Randevu bulunamıyor. Birçok işte belgeleri teslim etmede, almada zorluklar yaşıyor. Bununla ilgili bir Mayıs itibariyle yeni bir dönem başlayacak. Öte yandan son dönemde Avrupa'da savaşı konuşuyoruz. Maalesef e, bu tarz söylentiler artıyor, açıklamalar peş peşe geliyor. Peki şu soruyu soralım. Savaş durumunda bankalardaki paranız ne derece güvenli ya da herhangi bir kriz anında, bununla ilgili de bazı açıklamalar var. E, gelişmeleri derledik. Yine Almanya'da randevusu olup da doktora gitmeyenlerden yüz euro alınması gündemde. Bununla ilgili bir tartışma var. Tüm bu haberlerin detaylarını sizinle paylaşacağız ancak onlara geçmeden e, yayınlarımızı beğenip paylaşmanızı özellikle rica ediyorum. Ayrıca Ferhan Koseoğlu'nun sosyal medya hesaplarından da bana ulaşabilirsiniz. Yine aşağıda arkadaşlarımız numaraları verecektir. O numaralardan da bize ulaşabilirsiniz. Tüm bu başlıklar için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da randevu çilesi sona eriyor. Kimlik ve pasaport başvurularının yanı sıra diğer resmi belgelerle ilgili de yeni bir değişiklik Mayıs ayında yürürlüğe girecek. Yeni dijital sistem sayesinde fotoğraf kağıda basılmadan gönderilecek, belgeler posta yoluyla eve ulaşacak. Üstelik e-posta hatırlatma sistemiyle süresi dolan kimlikler de artık unutulmayacak.
Almanya'da özellikle büyük şehirlerde yaşayan vatandaşların son yıllarda en büyük problemlerinden biri bürokrasi oldu. Devlet dairelerinde küçük bir işlem için bile randevu bulmak imkansız hale geldi. Bu sorunu kökten çözecek yeni bir gelişme var. Devlet dairelerine yapılan uzun ve zahmetli ziyaretler artık yerini daha pratik bir sisteme bırakacak. Ülkede resmi işlemler için dijital dönüşüm başlatılıyor.
Federal İçişleri Bakanı Nancy Faeser yaptığı açıklamada, "Biz vatandaşlarımızın hayatını daha dijital ve kolay hale getiriyoruz. Bu sayede uzun kuyruklar ve zahmetli işlemler geride kalacak" ifadelerini kullandı.
In unserem Land steht hinter unserer Demokratie.
bir Mayıs iki bin yirmi beşten itibaren vatandaşların pasaport veya kimlik başvurusu yaparken kağıt üzerinde fotoğraf sunmalarına gerek kalmayacak. Ayrıca vatandaşların pasaportlarını şahsen teslim almalarına artık gerek kalmayacak. Kimlik ve pasaport belgeleri evlere gönderilebilecek. Yeni düzenlemeler kapsamında vatandaşların e-posta adresleri sistemde kaydedilebilecek. Böylece pasaport veya kimlik belgelerinin son kullanma tarihine yaklaşması durumunda otomatik hatırlatma e-postaları gönderilebilecek.
Evet, Almanya'da yeni bir dönem bir Mayıs itibariyle başlayacak. Giderek daha fazla dijitalleşme. Eh, ehliyetlerle ilgili de malum dijital bir döneme geçtik bir Nisan itibariyle. Şimdi diğer resmi belgelerle ilgili e, bir değişiklik olacak bir Mayıs itibariyle. E, maalesef son dönemde hani hepimizin yaşadığı bir tecrübe. E, herhangi bir resmi işlemde randevu bulunamıyor. Araba aldınız yazdıramıyorsunuz. Ehliyetle ilgili e, randevu bulamıyorsunuz. Pasaportla ilgili, yine oturum kartları ile ilgili maalesef birçok şehirde bu sıkıntılar var. Bununla ilgili de e, Almanya'da hükümet adımlar atmak istiyor. Tabii şöyle bir örnek vereceğim. E, Türkiye'de E-Devlet yıllar önce kullanılmaya başlandı. Daha önce muhtarlıklardan gidip ikametgah belgeniz, işte birçok işlemi e, resmi kurumlara giderek yapmanız gerekiyordu. Ancak bugün itibariyle tüm işlemleri E-Devlet'ten yapabiliyorsunuz. E, Türkiye bu adımı yıllar önce atmışken Almanya'da hala e, maalesef bu tarz dijital uygulamalar çok yavaş. Umarız bunlarla ilgili de e, ilerleyen dönemde vatandaşın hayatını kolaylaştıracak yeni uygulamalarla karşı karşıya kalırız. Onunla ilgili de e, ilk adım Mayıs ayında atılacak gibi duruyor. Şimdi değerli izleyicilerim, son dönemde konuştuğumuz konulardan biri ney? Hatırlayın, savaş. Maalesef her gün yeni bir açıklama geliyor. Avrupa Birliği'nden, Almanya'dan, Fransa'dan, Belçika'dan. E şimdi tabii belli ki bir krize doğru ilerliyoruz. Avrupa genelinde söyleyelim. Çünkü yetkililerin bu yöndeki açıklamaları her geçen gün artıyor. Dünya genelinde artan tabii bu savaş ve kriz senaryoları Avrupa'daki vatandaşların da endişelenmesine neden oluyor. Peki Avrupa'daki vatandaşların bankalardaki paraları ne derece güvende? Bununla ilgili çok yönde soru işareti var. Bankalardaki paraların güvende olup olmadığını vatandaşlar sorguluyor. Şimdi bununla ilgili bir araştırma yaptık. Avrupa Birliği'nde yüz bin euroya kadar olan paralar koruma altında. Ancak bundan daha fazla meblağlar için risk hala var. Uzmanlar altın, döviz ve gayrimenkul gibi alternatif yatırımları tavsiye ediyor.
Son yıllarda dünyada artan gerilimler ve çatışmalar vatandaşların finansal güvenliğini yeniden sorgulamasına neden oldu. Özellikle Avrupa'da olası bir savaş durumunda bankalardaki paraların akıbeti merak konusu oldu. Peki böyle bir durumda tasarruflarımız ne kadar güvende? Avrupa Birliği ülkelerinde bireylerin bankalardaki mevduatlarını korumak için Mevduat Güvencesi Fonu adı verilen bir sistem bulunuyor. Bu sistem kişi başı ve banka başına yüz bin euroya kadar olan mevduatları güvence altına alıyor. Örneğin ortak bir hesapta bulunan yüz yirmi bin euro bir çift tarafından tamamen geri alınabiliyor. Ancak iki yüz kırk bin euroluk bir mevduat söz konusuysa sadece iki yüz bin eurosu garanti kapsamında. Her türlü krize hazırlıklı olmak için uzmanlar altın, gayrimenkul veya döviz gibi alternatif yatırım tavsiyesinde bulunuyor. Ayrıca acil durumlar için hazır nakit bulundurulması da tavsiye ediliyor.
Evet değerli izleyicilerim, uzmanların bu açıklamalarını da sizlerle paylaşmış olduk. Tabii zor bir dönemece giriyor dünya. Tabii ki en başta da Avrupa. Bu yöndeki açıklamaları dikkate almak gerekir. Her gün yeni bir uzmanın vatandaşları uyaran açıklamaları var. Bu açıklamaların öyle e, sıradan durup dururken yapılan açıklamalar olduğunu da e, zannetmiyorum. E, umarız tabii ki o, o vatandaşlara yönelik uyarılar hiçbir zaman gerçeğe dönüşmez. Şimdi Almanya'da sağlık sistemiyle ilgili önemli bir gelişme var. Ee, sağlık sisteminde hastaları ilgilendiren yeni bir ceza yolda çünkü. Doktorlar randevuya gelmeyen hastalara yüz euroya kadar ceza kesilmesini istiyor. Ancak bu öneri kamuoyunda büyük tartışma yarattı. Çünkü hasta dernekleri doktorların da iptal ettikleri randevular için aynı cezayla karşı karşıya kalmasını istiyorlar.
Almanya'da doktor randevularına gitmeden iptal etmeyen hastalar için yüz euroya kadar ceza kesilmesi önerildi. Alman Çocuk ve Genç Doktorları Birliği Sözcüsü Jakob Maske, artık hastaların randevu alıp gelmemesi kabul edilemez bir durum diyerek gitmeyen hastalara yüz euroya kadar değişen bir no-show ücreti uygulanmasını savundu. Maske, bu uygulamanın hastaları daha duyarlı hale getireceğini belirtti. Almanya'da uzman doktor randevusu bulmak çoğu zaman haftalar sürebiliyor. Ancak yapılan araştırmalara göre randevu alan hastaların yüzde on ila yüzde yirmisi hiçbir bilgi vermeden bu randevulara gitmiyor. Bu durumun hem doktorları hem de diğer hastaları zor durumda bıraktığı kaydediliyor. Ancak öneriye tepkiler de büyük. Hasta Hakları Derneği Başkanı Eugen Bey ise eğer hastalar ceza ödeyecekse o zaman doktorlar da iptal ettikleri randevular için tazminat ödemeli diyerek eleştirisini dile getirdi.
Evet değerli izleyicilerim, şimdi merakla beklenen bir konuya geçiş yapacağız. Almanya'da malum yeni bir koalisyon kurulma aşamasında C D U ile S P D görüşüyor ve bu ayın sonuna doğru da yeni bir başbakanın göreve başlamasını bekliyoruz. O da Friedrich Merz olacak. Ancak vatandaşların hükümetten beklediği çok önemli de bir konu var, o da emeklilik. Malum hükümetin emeklilikle ilgili hangi adımlar atacağı merak konusu. Özellikle C D U daha önce erken emekliliği kaldıracağını açıklamıştı. Şimdi bu da tabii ki insanların kafasında büyük bir soru işareti oluştu. Ee, şimdi Almanya'da milyonlarca çalışanın umutla takip ettiği bu konu ve tabii ki bazı uzmanların da kaldırılmasını istediği altmış üç yaşındaki kesintisiz emeklilik sistemiyle ilgili hükümetten vatandaşları rahatlatacak müjde niteliğinde bir açıklama geldi. Koalisyonun muhtemel ortakları S P D ve C D U kırk beş yıl prim ödeyenler için bu hakkın korunacağını açıkladı. Yani kesintisiz erken emekliliğin. Öte yandan büyük ilgi gören kesintili erken emeklilik de devam edecek.
Almanya'da yıllardır tartışma konusu olan ve milyonlarca çalışanın umut bağladığı Rente mit dreiundsechzig yani altmış üç yaşında kesintisiz emeklilik sistemiyle ilgili yeni hükümetten net bir açıklama geldi. C D U, C S U ve S P D'nin koalisyon görüşmeleri sonrasında yayımladığı uzlaşma metnine göre kırk beş yıl prim ödeyenler için erken emeklilik hakkı sürecek. Ekonomistler bu sistemin devlete mali yük getirdiğini ve artık çağın gereklerine uymadığını savunuyordu. Ancak halk nezdinde oldukça popüler olan bu uygulamaya siyasetçiler dokunmak istemedi. kırk beş yılı doldurmadan erken emekli olmak isteyenlerse kesintili emekli olmaya devam edebilecek. Bu kişilere de aylık yüzde sıfır virgül üç, toplamda ise yüzde on dört virgül dörde kadar kesinti uygulanacak. Bu kesintiler ömür boyu geçerli oluyor. iki bin yirmi üç yılında yaklaşık iki yüz doksan altı bin beş yüz kişi bu erken emeklilik hakkından faydalandı. Bu da bir önceki yıla göre yüzde on beşlik bir artış anlamına geliyor. Normal emeklilik başvurularının ise sadece yüzde on bir arttığı kaydedildi.
Evet değerli izleyicilerim, e, tabii siz de bize çokça e, bu konuyla ilgili sorular soruyordunuz ne olacak diye. Hükümetten gelen bu açıklamayı da sizlerle paylaşmış olduk. E, büyük bir ilgi var. altmış üç yaşındaki emekliye Almanya'da işte sayıları gördüğünüz üç yüz bine yaklaşan bir erken emeklilikten bahsediyoruz. Vatandaşların neden bu kadar erken emekli olmak istediği de aslında biraz araştırması gerekir diye düşünüyorum. O da önemli bir konu. Diğer bir konuysa Emekli olduktan sonra yaşanacak sıkıntılar. Ee, tabii hükümet bununla ilgili herhangi bir adım atmış değil. Ee, bir önceki hükümetten bahsediyorum. Peki gelecek dönemde hükümet, e, yeni kurulacak hükümet hangi adımlar atacak? Onu da hala bilmiyoruz. Hükümet, yeni kurulacak hükümet emeklilik yaşını geciktirmek için bazı öneriler sunuyor. Vergi indirimi, teşvik. Ancak emekli olan vatandaşlara ne tür kolaylıklar sağlanacak belli değil. Umarız bununla ilgili de ilerleyen dönemde bir açıklama gelecektir. Evet değerli izleyicilerim, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.